Yemek yememek en büyük keyfi veriyor. Tartı hem düşmanımız hem dostumuz. Ve aynaya ne kadar bakarsak bakalım o istediğimiz görüntü hiçbir zaman bizi selamlamıyor. Bugün bu hislerle çok iç içe geçmiş anoreksiya nervoza'yı konuşacağız. Merhaba, ben bilişsel davranışçı terapist Ata Pamukçu. 6 yıldır uluslararası şirketlerde yöneticilik ve terapistlik yapıyorum. Bugün sizlere anoreksiya nervoza'nın ne olduğunu, neden oluştuğunu ve nasıl sürdüğünü ve mücadele edebilmek için bilimsel temelli 5 adımdan bahsedeceğim. Adımları belirleyebilmek için öncelikle anoreksiya nervoza'nın ne olduğuna bir bakalım. Anoreksiya nervoza anormal derecede düşük beden ağırlığı, kilo almaya yönelik yüksek düzey kaygı, buna bağlı olarak yemenin ciddi kısıtlanması, kilo alımını engelleyen ısrarlı davranışlar ve bozulmuş beden algısı ile karakterize olan bir yeme sorunudur. Anoreksiya nervoza'da kişi kendini değerlendirirken beden ağırlığına aşırı önem atfeder ve o andaki düşük beden ağırlığının ciddiyetini ısrarlı bir şekilde farkına varamaz. Tipik belirtileri kişinin yaşı, cinsiyeti, gelişimsel süreci ve fiziksel sağlığı bağlamında belirgin bir biçimde düşük beden ağırlığına yol açan, gerekene göre kısıtlanmış besin alımının olması. Anlamlı miktarda zayıf olmaya rağmen kilo almaktan ve şişman biri olmaktan çok korkma ya da kilo almayı engelleyen persistan davranışların sergilenmesi. Beden ağırlığı ya da beden şekliyle ilgili algıda bozulma, beden ağırlığı ya da şeklinin öz değerlendirmeyi aşırı şekilde etkilemesi, o andaki düşük bedenin ağırlığının ciddiyetinin ısrarlı biçimde farkında olmama. Yani kısaca düşük kalori alımı ve düşük beden olunmasına karşın beden algısında bozukluk ve şişman olma, sürekli şişman olma korkusu var diyebiliriz. Bu yaşadığımız sorunlar herkeste olabilir ve bu sorunlara sürekli bir hastalık olarak bakmamamız gerekiyor. Bununla ilgili bir aksiyon almak için de illa bu belirtilerin çok şiddetlenmesine gerek de yok. Bu davranışlar sizi rahatsız ediyorsa ve değişim istiyorsanız bu sizin için yeterlidir. Bilişsel davranışçı terapide işlevsel davranış analiziyle beraber bu belirtilere sahip olan insanların bu belirtilere neden sahip olduğunu ve nasıl sürdürdüğüne bir bakalım. Şimdi isterseniz bir not uygulaması açın ya da bir A4'te bir kalem alın. Bu belirtileri söyledikçe siz de ortak yönlerinizi not almaya başlayabilirsiniz. Tablomuz başlangıç hipotezi, öncüller, sorun davranışlar ve sonuçlar olmak üzere dörde ayrılıyor. Başlangıç hipotezi dediğimiz kısım bu sorunun neden başladığı ile ilgili attığımız teoriler diyebiliriz. Anoreksiya nervoza'da başlangıç nedenleri genetik ve mizaç faktörleri, belirtilerin özellikle anneden geçişkenliği çok yüksektir. Ailenizde sizin gibi düşünen, davranan var mı? Buna bakabilirsiniz. Travmatik olayla birlikte koşullanma. Küçükken özellikle istismar vakalarında bu belirtiler daha fazla gözüküyor. Gözlemsel ve yönergesel öğrenme. Gözlemsel öğrenme modelleme de deniyor. Bizim insanları izleyerek öğrendiğimiz, yaptığı davranışları modelleyerek ve taklit yoluyla öğrenmemiz anlamına geliyor. Çoğunlukla otorite veya saygı duyduğumuz kişilerden oluştuğu için bu öğrenmeler oluşurken sorgulamadan kabul ederiz. Yönergesel öğrenme ise sözlü versiyonu diyebiliriz. Hayatımıza aldığımız ve çoğunlukla sorgulamadan kabul ettiğimiz sözler ve kurallar olarak özetleyebiliriz. Bu iki öğrenmede anoreksiya nervoza özellikle anne tarafından çeşitli öğrenmeler gerçekleşebilir. Zayıf olmanın önemi ya da insanlar şişman olması ile ilgili dalga geçilmiş olması, sürekli zayıf olmaya övgüler olabilir. Siz de geçmişinize gittiğinizde bu tür ön kabul yoluyla öğrendiğiniz kurallar veya gözlemler var mı bakabilirsiniz. Bu öğrenmeler de çeşitli sebeplerle kısa vadede olumlu pekişerek bugünkü hayatımıza devam ediyor. İyi haber, psikolojik sorunlarda bir sorunun neden başladığı değil, neden devam ettiğidir. Geçmişten bile gelse bugün devam eden sorunları ele alırsak bu belirtileri azaltabiliriz. Şimdi bu belirtiler günümüzde nasıl devam ediyor ona bir bakalım. Tablodaki öncüller şu an yaşadığımız belirtileri, yani sorun davranışları tetikleyen, uyaran sözel kural veya etki belirleyici olabilir. Bizi tetikleyen uyaranlar ayna, vücutla ilgili yorum yapan insanlar, tartı, sosyal medya, sosyal ortamlar olabilir. Sözel kurallar ise kendimize bu yaşadığımız belirtilerle ilgili söylediğimiz sözler ve kurallar diyebiliriz. Eğer diyetimi bozarsam kilo alırım. Koyduğum kurallar benim kilo almamı engelliyor. Her zaman daha ince olmalıyım. Hiçbir şeyde başarılı değilim. Sadece zayıf olmak beni değerli kılar. Bir cümleler olabilir. Siz de kendinize söylediğiniz böyle bu tarz cümleler varsa lütfen not alın. Etki belirleyiciler ise sorun davranışların olasılığını arttıracak etmenler diyebiliriz. Şişkinlik hissi, kilo alma kaygısı, stres, suçluluk bunlar olabilir. Örneğin kendimizi o an ne kadar şişkin hissedersek sorun davranışları yapma ihtimalimiz o kadar artar. Sorun davranışlar ise yaşadığımız süreçleri devam ettiren ve bizi rahatsız eden davranışlardır. Anoreksiya nervoza'daki genel sorun davranışlara bakacak olursak olumsuz duygular, sıkıntı, beden algısıyla ilgili korku ve kaygı, öfke, utanç, fiziksel belirtiler ki anoreksiya nervoza'da çok fazla görülebilir. Lütfen bu belirtileri görüyorsanız doktorunuza danışın. Bunlar aşırı kilo kaybı, enerji eksikliği, yaraların geç iyileşmesi, saç dökülmesi, hormonal bozukluklar, kalp problemleri, sindirim problemleri, kas kaybı, soğuk hassasiyeti, ağız ve diş problemleri, nörolojik belirtiler, bağışıklık sisteminde problemler ve bu belirtilere dayalı yaptığımız aktif ve pasif kaçınma davranışlarımız var. Pasif kaçınma davranışları yağlı veya kalorili yemeklerden kaçınma, tartıya hiç çıkmama ya da aşırı tartılma, yeme miktarını saklama, aç hissedilmesine rağmen yemek yememe, sosyal ortamlardan veya topluca yemek yenilen ortamlardan kaçınma. Aktif olarak yaptığımız kaçınma davranışları ise kusma veya laksatif kullanımı, aşırı egzersiz, kalori alımını ciddi şekilde kısıtlama, yemekle ilgili aşırı kontrol ve tarif toplama, bedeni aşırı inceleme. Siz de yine bu sorun davranışlarından kendi yaptığınız aktif ve pasif kaçınma davranışlarını lütfen not almayı ihmal etmeyin. Bu davranışları yaparken iki farklı sonuçla karşı karşıya kalıyoruz. Birinci, yani kısa vadeli sonuçlar o davranışı yaparken direkt elde ettiğimiz sonuçlara deniyor. Aktif ve pasif kaçınma davranışları sergilediğimiz zaman olumsuz duygularda ve fiziksel belirtilerde azalma, kaçınma ile korktuğumuz olumsuz sonuçların gerçekleşmemesi. Uzun vadeli sonuçlara gelecek olursak bunlar sorunun sürmesi, öznel sıkıntı, çeşitli fiziksel problemlerin ortaya çıkması, işlevsellikte bozulma, bunlar aile, İş yerinde problemler, arkadaşlık ilişkilerinde bozulma olabilir. İkinci sorunlarda depresyon veya farklı kaygılar oluşabilir. Siz de kendinizde tespit ettiğiniz sonuçları ayrı ayrı yazabilirsiniz. Bu dört başlıkta fark ettiğimiz şey ise duygulardan kaçınmak için yaptığımız davranışlar ve yaptığımız ritüeller bizi kısa vadeli rahatlatma sağlasa da uzun vadede baktığımızda sorunlar devam ediyor. Aslında kaçınma davranışları kısa vadeli sonuçlarla pozitif pekiştireç görevi görse de uzun vadeli olumsuz duygulanıma yönelttiği için daha çok kaygı duyuyoruz ve daha çok kaçınma davranışı sergileyerek daha çok rahatlama sağlamaya çalışıyoruz. Ve bu kısır döngü hayatımız boyunca devam ediyor. Tersten bakarsak da bu uzun vadeli sonuçları görmemek için kaçınma davranışlarını ortadan kaldırmamız gerekiyor. Bu kaçınma davranışlarını bırakıp kendimizi kaygı ve korkularla yüzleştiğimizde kaygının tolere edilebilir olduğunu ve kaygının dayanma gücümüzün arttırdığını keşfedeceğiz. Kaçınma davranışlarını yapmadığımız zaman uzun vadede ise kaygıda azalma sağlanacak. Ama buradaki asıl amacımız kaygıyı seviye olarak azaltmak değil, ona tolere edilebilir hale gelmek. Kaygıyı hissetmeye devam etseniz bile davranışı sergilemeye devam ettiğiniz sürece bu duygunun tolere edilebilir olduğunu fark edeceksiniz. Tolere ettikten sonra kaygıda azalma veya alışma bir yan etki olarak size gözükecek. Böylece korku size değil, siz ona hükmetmeye başlayacaksınız. Bu kontrol hissi davranışlardan kaçınmamaya başlandığında artacak, belirsizlik hissi kaybolacak. Unutmayın ki beklenti kaygınız büyüktür gerçekleşen kaygı. Kaçınma davranışlarını azaltmak için kullandığımız tekniğe üstüne gitme tekniği diyoruz. Üstüne gitme tekniği sizi en çok rahatsız edenden en az rahatsız edene doğru bir liste çıkarıp en az rahatsız edenden en çok rahatsız edenin durumların üstüne gidilmesine deniyor. Bu başta kaygılarımız ve korkularımız artsa da bu durumların üstüne gittikçe korkunun ve kaygının tolere edilebilir olduğunu fark edeceğiz. Atabileceğimiz birinci adım öğünlerimizi 3 ana öğün, 2 ara öğün olarak ayarlamak. Bu belirtileri yaşarken en çok zorlandığımız durum düzenli bir beslenme süremizin olmamasıdır. Toplamda 5 öğün belirleyerek bu size bir yeme alışkanlığı kazandıracak. Bu yeme alışkanlığıyla beraber kilo alırsanız bu korkularla mücadele edebileceğinizi görme şansına sahip olacaksınız. Ne kadar yenmesiyle alakalı da bir matematik hesabı yapmanıza gerek yok. Ailenizdeki insanlara, arkadaşlarınıza veya internetten porsiyon büyüklüklerine bakarak karar verebilirsiniz. İsterseniz yediğiniz paketlerdeki miktarları da yazıyor. Oradan da öneri servislerine bakabilirsiniz. Önemli olan düzenli yeme alışkanlığı kazanmak ve öğünlerin gerçekten besleyici olması. İkinci atacağınız adım tartıya sadece haftada bir kez çıkmak ve beden incelemelerinizi kesmek. Kendi bedenimize ne kadar önemseyip sürekli incelesek de bu belirtileri yaşarken fark ettiğimiz, ne kadar kendimizi inceleme altına alırsak o kadar da çok bu davranışlarımız artmaya devam ediyor. Arttıkça kendimizi daha kötü hissediyoruz ve bu inceleme davranışlarımız artıyor. Biz buna kısır döngü diyoruz. Kendinize tespit ettiğiniz bu inceleme davranışları keserek başta kaygı ve korkunuz artsa da buna tahammül etme yeteneğiniz ortaya çıkacak. Üçüncü adım aşırı fiziksel ve egzersizleri azaltma. Dördüncü adım ise laksatif ve kusma davranışlarını azaltma. Bu atılacak iki adımda görülen ortak özellik telafi edici olmaları. Eğer fazla yediğimizi hissettiğimizde veya şişkinlik hissedersek Bu telafi edici davranışlara gidiyoruz. Bu davranışlar bizi anlık olarak iyi hissettirse de uzun vadede belirtiler devam ediyor. Telafi edici davranışlarımızı tespit ederek bunları olabildiğince sınırlandırmalı veya bırakmalıyız. Atacağımız 5. adım ise kendimize yasaklar koyduğumuz yemekleri yeme. Bu adımda da kurallarımızda esneklik yaratarak bilişsel olarak daha esnek ve koyduğumuz katı katı kuralların sonuçlarını görme şansına sahip olacağız. Evet, anoreksiya nervoza'da atılabilecek 5 adımdan bahsetmeye çalıştım. Psikolojik olarak hem de fiziksel olarak çok fazla yıpratan bir sorun. Eğer herhangi bir fiziksel belirtilerinizde artış görüyorsanız lütfen doktorunuza danışmayı ihmal etmeyin. Adımları atmaya başladığınız zaman korkularınızın azalmaya başladığını ve kontrol duygusunu geri kazandığınız için hayatınızla ilgili daha anlamlı adımlar atabildiğinizi fark edeceksiniz. Ve yaşadığınız fiziksel belirtilerin bir bir kaybolduğunu göreceksiniz. Unutmayın ki her lokma hayata bir adım daha yaklaşmaktır. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün anoreksiya nervoza'nın ne olduğunu ve bununla ilgili atabilecek adımlardan bahsetmeye çalıştım. Depresyon belirtilerini merak ediyorsanız ve depresyonla ilgili neler yapılabileceğini merak ediyorsanız buradaki videoma bakabilirsiniz.